Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Kaya. Size yine kuşlarımı göstermek istiyorum. Burada bir tane isnik takkili tepeli erkek var. Damızlık. Orada bir tane kızıl erkeğimiz var, yumurtada yatıyor. İssinekli, donuk sinekli pardon dişimiz var. İssinekli erkek. Çikolata takkeli erkeğimiz var. Donuk isli takkelimiz var yine deja. Arap dişimiz. Donuk bir yavrumuz var. Şşt, dövme yavruyu. Orada bir çift donuk kuşumuz var. Ankara'dan gelme. Ankara diye kuşları diye biliyorum. Burada bir tane sinekli takkeli dişi. Deminki takkeli erkeğin. Yani bunun eşi. Bunun eşi maşallahları var. İkisinde takkesi makkesi güzel. Tepeleri güzel yani. Burada bir tane kızıl sinekli yavrumuz var. Küçük daha. Küçük bebek. Sen ne vermişsin öyle? Dur bakalım. Sen ne renge benziyorsun öyle la? Hani rengi kes. Burada bir tane sinekli yavru var arkadaşlar. Maşallah var. Anne babası doyurmuş. Kümes pis olabilir. Kusura bakmayın. Burada bir tane beyaz bir yavrumuz var. Sanırsam karanfilli. Bana öyle geliyor. Çünkü önde kukulu var. Beyaz bir yavrumuz. Maşallah var. Burası biraz pistir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kıştan çıktığımız için temizlik yapamadık. Burayı kapatalım. İkinci kümesimize geçelim. İkinci kümesimizde bir çift kara sineklimiz var. Kara sinekli akkuyruğumuz ışık kameradan ışıktan görünüyorsa kara sinekli akkuyruğumuz var. Orada yine bir çift beyazımız var. Dişil erkekli. Burada bir çift küllü yine sineklim var. Burada bir çift islim var arkadaşlar. Erkeği oyunludur. Burada yine dur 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 aman aman. Burada yine bir çift isli sineklim var. Erkekli dişli oyunludur. Hediye gelmiştir bana onlar. Burada yine bir çift islim var. Bir tanesi Ankara kuşu. Bu erkek Ankara kuşu. Bunlar onların bebeleri. Bunlar onların bebeleri arkadaşlar. Burada bir çift göküm var. Gök dediğim küllüm var. Bir çift. Bunlar bayağıdır bir arkadaşımlaydı, bana verdi. Hediye verdi. İkisi de oyunludur. Beyazların anne babadır bunlar ayrıyeten. Burada bir çift İsli sinekli, isli isli sinekli yavrum var. Daha küçük bunları elimle besliyorum arkadaşlar. Bunların anne baba hainlik yaptı. Yedirmemişler. Bunlar da bizim zeytinyağına bulaşan arkadaşlarımız. Nasıl bir zeytinyağı ise, nasıl bir kalitedeyse anlamış değilim. Burada iki yumurtamız var. Burada iki tane var yine yumurta. Burada var. Burada yine iki tane. Bu sene maşallah var, verimli olacak kümesler. Üçüncü kümese gidiyoruz arkadaşlar. Üçüncü kümeste bakalım neler varmış. Üçüncü güvercin. Bunlar oyun kuşlar arkadaşlar. Çıkın bakalım. Burada bir tane kızıl benekli bir yavru var. Bu arkadaş onun babası. Burada yine bir tane Arap erkeğimiz var. Beyaz bir yavrumuz var arkadaşlar. Bunlar kardeş. İki isli kardeşimiz var. Daha yeni yeni. Bunlar da baba oğul. Küllü küllü benekli. Beyaz yavrumuz daha var orada. Bu sinekli yavru. Bakalım çok güzel kuşlardan diyorlar. Merak ediyorum uçtuğu zaman bakacağım ne yapacak. Ayrı bir bölme daha var burada. Burada da arkadaşlar nelerimiz var? Bir bakalım. Buradakiler hep genelde yavru arkadaşlar. Geçin. Bakayım hep ayırın bunları kardeş kardeş. Nerede takkeli? Hop. Burada bir çift konurna donuk yavrumuz var. İkisi kardeştir arkadaşlar. Bu beyaz yavruyla da Arap kardeştir arkadaşlar. Maşallah var. Araba arkadaş sağ olsun. Ne yaptıysa boynu bir tuhaf olmuş. Burada bir tane ballı dişimizde takkeli küllümüz var. Tepeli küllümüz. Kirli bir sinekli bir dişimiz var. Beyaz erkeğimiz. Güzel yavru bakıyor arkadaşlar bunlar. Burada bir çift takkeli. Takkeli dediğim yani alıştım takkeli demeye. Bizim yörede takkeli demezler. Tepeli derler. Ben Samsunluyum arkadaşlar. Burada bir çift isli sinekli tepeli var. Tepeleri biraz bozuk çıkmış. Orada bir tane yine donuk sinekli. Donuk sinekli akkuyruk tepeli yavrumuz var. Orada gel bak. Gel cücük gel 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 gel. Burada bir çift yine deja isli isli sineklimiz var. Yavrularımız biri akkuyruk vermiş, kalem kuyruk vermiş pardon.
Çıkın bakayım buradan siz. Bakalım kuşlarımıza. Yerleri yerimiz pis arkadaşlar. Temizleyemedik bu sene. Burada bir çift isti yavrumuz var. Biri karanfilli. Biri kalem kuyruk vermiş. Burada bir tane küllü beneklimiz var. Neye bakıyorsun? Küçük et yavrusu var maşallah. Paçaları nasılmış bunda maşallah. Maşallah bir et yavrumuz küçük. Burada yumurta var. Burada bir tane dişimiz vardı. Şovmen nerede o dişi? Gel bakayım, donuk sinekli dişi. Burada bir tane donuk sinekli bir dişimiz var arkadaşlar. Normalde bu hayvan askıdan aşağı taklasız inmeyen bir hayvandır. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Burada bir tane çekmediğimiz çok kara sinekli. Kara sinekli bir yavrumuz var. Hayvan daha suyun yerini bulamamıştı. Maşallah bulmuş, suyun yerini öğrenmiş. Gel bakayım. Takkeli. Burada bir tane gökbeneklimiz, küllü benekli sazlaman var. Küllü benekli sazlamanımız var. Bu arkadaş da oyundudur. Normalde içeride takla atarlar. Niye atmıyor? Dur. Dur, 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 dur. Aman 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 dur. Aferin kızıma. Donuk sinekli dişi. Bunlar uçmaya uçmaya bu hale gelmişler arkadaşlar. Bir acayip. Yemimize bakalım. Yemimizin durumu nasıl? Bayağı bir buğdayımız var. Temizdir buğday. Burada vitamin amaçlı verdiğimiz tozumuz var. Birazdan vereyim öbür kuşlara da bunlardan biraz vitamin amaçlı. Burada yine verdiğimiz karışık yemimiz var arkadaşlar. Şimdi o kümeslerden çıkalım. Esas kümesteki kuşlarımızı salalım arkadaşlar. Dışarıda kuşumuz var, onlar bir gelsin. Yavrumuz orada. Burası da benim kümesim arkadaşlar. Benim kümesim derken kendime ayırdığım kuşlar, beslediğim kuşlar. Öbür kümesler arkadaşımla ortak. Boş vakitlerimizi bunlarla değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yerimiz şöyle. Güzel bir bahçemiz var. Elma ağacı mıydı? Elma ağacımız var orada bir tane. Kayısı ağaçlarımız var. Erik ağacımız var. Sessiz sakin. Bildiğiniz dağ. Fransa'nın bir şehri gibi bir şey burası. Karşımız çöplük deşetleri. Kuşlarımız yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar. Gelin bakayım. Aferin oğlum. Patoz erkeğim kendine gelmiş.
Havada bir tane kirlimiz var arkadaşlar. Bir saate yakındır dolanıyor. Daha yeni yeni bir şeyler yapacak. Bakalım ne yapacak, meraktayım. Daha yavru kızması. 4 aydır uçuyor. Taklarını çoğaltırsa güzel bir şey olacak gibi ümidim var. İnşallah çoğaltır taklasını. Şansımıza bakalım. Nasip. Normalde bunun annesi abartmayayım size. Bir 30-40 metre ileriden uzaklıktan atıp atmaca gibi gelip seyir yapan kuşlardan bunlar normalde. Bu niye böyle çıktı? Biz mi bozduk kuşu bilmiyorum. Normalde taklasını vursa çoğaltsa diye bekliyorum. Eş tutturmadım. Kızdım buna takla atmıyor diye. Yani iki tane vurdu takla yukarıda ama o kadar hoşuma gitmiyor ya. Bakalım nasıl olacak. Biz öyle satmak amaçlı beslemiyoruz arkadaşlar. Hobi amaçlı. Boş vakitlerimizi bunlarla değerlendiriyoruz. Gidecek yerimiz yok başka. Türkiye'de olsa eşimiz, dostumuz var, arkadaşımız var. Gidip onlarla sohbet edip kahvesini içip, kahvesini, çayını, çorbasını içebiliriz. Burada gidecek kapımız olmadığı için kuşlarla oynuyoruz. Tavuklarına, kuzularına derken öyle vakit geçiriyoruz buralarda. Kuşumuz indi arkadaşlar. Size başka kuş uçurabilir miyim? Tabii ki. Başka bir tane daha kuşumuz var. Onu da göstereyim size. Geçen akşam kaybolmuştu. Geri gelen patuz erkeğimiz var burada. Bakalım ne yapacak bugün. Bir kaldıralım bakalım. Patuz erkek. Gel bakayım, sinekli erkeğimiz arkadaşlar. Gel. Beraber gitmeyin işte. Beraber gezmeyin. Gel. Çık oradan. Ayrıl. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Ondan ayrıl. O daha yeni indi arkadaşlar. Beyaz arkamdan taklatıyor. Patuz erkek. Kalk bakayım hadi. Patuz erkeğimiz kalktı arkadaşlar da iner. Kuşlar dışarıdan normal doğal olarak. Bu kuşumuzu çok seviyorum arkadaşlar. Bunun yeri bende farklı. Farklı derken sağ olsun bir arkadaşım emek verdi, uçurdu. Oyuna soktu, bana verdi. Kümesimdeki en güzel erkeklerimden bir tanesidir. İsisinekli erkeğim. Daha nefes falan vermedim. Altında yavrusu yumurtası var. Bakalım ne yapacaklar.